30 Kasım Salı Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 17. Acıgöl en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 17. Avanos en düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 20. Derinkuyu en düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık 16. Gülşehir en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 21. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 16. Kozaklı en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 18. Ürgüp en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 18.